Aracımızın alt takımını sökmeye başladık. Balatalar arkanın ve bitmiş durumda. Buralar gördüğünüz gibi perişanları oynuyor. Torsiyonları ve torsiyon altında bulunan takozların takımı değişecek. Gördüğünüz gibi bu takozların hepsi tamamen değişecek. Balata takımı değişecek. Torsiyon ne diye sorar olursanız arkadaşlar şöyle izah edeyim. Şunun buraya kadar dolaşıp şurada son bulduğu yer arkadaşlar. Bunların içinde 15 santimlik bir mil var. O mildeki takozlar ve bilyalar dağıldığı zaman, araçlar çukura girdiği zaman takır tukur ses veriyor. Bizim aracımızda da aynı problem var. Biz onu şu anda müdahale ettik, başladık. Önemli göstereyim. Pompa motoru kesmek için araya takılan röle. Bunu da şimdi gördük. Bunu da iptal edeceğim. Bu yanlış bir sistem. Kullananlar varsa iptal etsinler. Çünkü benzin enjektörleri ısındığı zaman benzinle soğurlar. Benzini kestiğin zaman enjektörler yanmaya başlar. Bu da harici ve artı olarak külfettir. Bilginiz olsun. Aracımızın şöyle alt tarafına da bir bakalım.
Çok da vasat gözükmüyor. Işık yok burada maalesef. O yüzden şöyle üstün körü bakabiliyorum. Yağ lambası yanmadı. O gün göstergeden sonra da yanmadı. Yağ müşürünün fişi çıkmış galiba. Onu takacağız. Şimdilik böyle gidiyor bakalım. Torsiyonları, bilyayı değiştirmek için tornacıya gidecek söktükten sonra. Benzin depomuzu söktük. O da burada. Üstünü kapattık emniyet için. Lastiklerimiz burada. Bu kampanalar ve jantlar boyanacak. Boya aldık buna siyah. Devam ediyoruz bakalım. Aracımız askıda. Evet, cenazeyi indirdik. Görüyorsunuz, takozlar artık bitmiş durumda. Buralar bitmiş durumda. Yine aynı şekilde bu bölümü de aynı. Lastik değmediği için gördüğünüz gibi buraya vura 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 mahvetmiş. Şurada ABS sensörlerinin yuvası var. Altını da tekrar şöyle bir bakarsak altta çürük yok. Bu taraf temiz. Bu takozlar ve torsiyon takımı değiştikten sonra ses, takırtı, vurultu hiçbir şey kalmayacak. Aracın arka bölümünden gelen sesleri merak eden arkadaşlar varsa sebep işte bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Porya. Her zaman bahsediyorum, ABS sensörü ve ABS poryasından dolayı lamba yakabilir. Porya dediğimiz bu arkadaşlar. Bunun şu bölümü tırtıklıdır. O bölüme de buradan sensör ucu girer. Şuradan da sensör çıkar. Bunun üstünden tekerin dönüş hızını hesaplayarak ABS sistemini devreye sokar. Eğer bunlarda herhangi bir deformasyon varsa ABS sistemi devreye girmediği gibi ABS lambalarını da yakar ve en ufak bir frene bastığınızda araç ABS sistemini aniden devreye sokarak fren mesafesini uzatır. Bilginiz olsun. Burada gösterebileceğimiz başka herhangi bir şey gözüme takılmıyor ama absürt bir şey veya olası bir şeyle karşılaşırsam onu da mutlaka videoya alacağım.
Torsiyonumuz şimdi tornacıya gidecek. Tornacıdan geldikten sonra işlemlere devam edeceğiz. Evet, yedek parçalarımızı aldık. Başlayalım buradan. Bosch marka balata takımı aldık. Ondan sonra amortisör takozları, alt takozlar, torsiyon takozu, yani şunlar, armut takozları, torsiyon bilya takımı, sağlı sollu hepsinden aldık. Ön amortisörümüzü aldık. İki tane de Z-rot aldık ön takım için. Şimdi torsiyonu tornacıya göndereceğiz. Bunların hepsini çakacak yerlerine. Ondan sonra baştan devam edeceğiz. Başka ne kaldı? İnşallah bugün de bu işi noktalayacağız. İşlemleri bütün hızıyla devam ettiriyoruz. Bu takozlar eskidiği zaman, yıpranma yaptığı zaman aracın arka tarafında ağır şekilde takırtı yapıyor. Birçok kişi bunu soruyordu. Hem canlı hem de görsel olarak yayın alıyoruz bunları ki soran, merak eden arkadaşlar varsa görsünler diye devam ediyoruz bakalım. Yaylarımız kozmetik olarak çok düzgün değil. Bir sprey aldım. Güzelce en azından elden geçirelim dedim. Buraya kadar açmışken temizlensin. En azından temiz dursun. Metal zaten. Herhangi bir kırığı yok. Sağına soluna baktım. Olumsuz bir durum yok. Olsaydı zaten onu da değiştirirdim. Acımazlık yani. Masraftan kaçmıyoruz bu arada. Araç ne istiyorsa söktüğümüz bölgelerde hepsinin en iyisini vermeye özen gösteriyoruz. İşlemler sırasıyla devam ediyor. Bir yandan fotoğraflarını da çekiyorum bu arada. Eski hali ve yeni hali olarak. Jantlarımızı da aynı şekilde boyayacağız. Temizlik amaçlı. İşlemler bittikten sonra bir rot ve balans ayarına girecek tekrar. Biliyorsunuz arka tekerler çap bastığı için eski arka lastikleri kenarlarından yemişti. Bunlar da aynı olmasın diye uğraşacağız.
Jantlarımız boyandı. Gıcır gıcır oldu. Bir de kapak alırız bunlara güzelce. Lastiklerimiz de sıfır zaten. İkisini birkaç gün önce değiştirmiştik. Önlerde sıfırdı. Bunları da olabildiğince boyadık. En azından eli yüzü temizlendi. Taktığımız zaman çirkin bir görüntü oluşturmayacak. Dingil geldi. Takozlar çakıldı. Torsiyon fişekleri yerleştirildi. Şimdi bunu kaba pisliğini almak için sprey boyayla biraz boyayacağız. Evet. Bir nebze de olsa temiz olduğunu kanaatindeyim. Komple elden geçmiş oldu. Gayet güzel olduğuna inanıyorum. Eski haliyle yeni halinin arasında ciddi farklar var. Torsiyonumuz yerine takıldı. Sıra benzin deposuna geldi. Egzozumuz sağlam, biraz paslı gibi dursa da yeni değiştirilmiş. En fazla bir yıllık diye düşünüyorum. Sıra geldi ön takıma. Ve ön takımda balatalarımız da bitmiş durumdaydı. Onu da fark ettik. Delphi marka ön balata aldık. Masraftan kaçmıyoruz. Bunları boyadım. Balata gördüğünüz gibi bitik durumda. Öbür taraf da aynı. Z-rot ve bu amortisör değişecek. Amortisör gördüğünüz gibi patlak. Burada da manzara farklı değil. En son hidrolik yağımız doldurulup frenlerin ayarları yapılıp kapatılacak. Durum bu şekilde.
İşlemler bütün hızıyla devam edecek. Bunun için zaten bugün işten geri kaldık. Fırsat bulup da bakamadık. İnşallah geri kalan kısmı da kaporta boyada devam edecek. Amortisörümüz takıldı. Yeni Z-rotumuz takıldı. Yeni balatalarımız takıldı. Tekeri taktık ama balatayı göremedik. Şuradan çekelim. Sıfır Delphi marka balatamızı da taktık. Bize hayırlı uğurlu olsun. Sırasıyla işlemlere devam ediyoruz. Evet, günün sonunda bize kalan burada teraziye koysan 10 kilo gelmez hurdası 3100 TL işçilikle beraber bu malzemelerin montajıyla masraf ettik. Aracımızın farlarını da dün temizlemiştim. Sıfır gibi oldu bunlar da. Torsiyon arkadan nasıl duracak? Torsiyonu düzgün araç nasıl olur? Şöyle aracın altına eğilip baktığınızda tamponla arasındaki mesafeye bakın. Bir de bu şekilde yandan. Teker yere düz basması lazım, yan değil. Bu şekilde ön ve arka tekerler birbirini takip etmesi lazım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Part 3'ün sonuna geldik.